Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün Hus alışveriş merkezine geldik.
Evet.
Evet.
Tamam, o zaman alışverişimize biz başlayabiliriz. Şimdi buradan başlayalım. Evet, ben şunu çok beğendim ya ama bayağı bir pahalıymış.
Hmm. Kaç lira ki bu?
20 lira.
Oha.
20 dolar yani. 20 bin dolar pardon. 20 dolar diyorum.
Bu çok güzel.
<laughs> Bir fotoğraf mı?
Ama çok güzel.
Yani sen fotoğrafı mı alacaksın ya? Birinin fotoğrafı.
Hayır, fotoğraf almayacağım. Hediyedir kesin bu. Çünkü fotoğraf.
Anne.
Ya.
Efendim.
Şu kutular çok güzelmiş de bir tanesini alabilir miyim?
Sevmem.
Zaten sen 10 dolarını getirdin, istediğini alabilirsin. Bak şunu falan alabilirsin. Bak bu makineden falan.
Neymiş ki?
Ben aldım yanlışlıkla bir tane. Al senin olsun.
Neymiş? Teşekkürler, bakayım neymiş bu? <gasps> Çok güzel bir oyuncak.
Hı hı. Evet. Ben ne?
Ben şu kalpliği alacağım.
Al. Hayır almayacaksın. Da oraya gitmedik zaten. Burada dur. Şunlar oturak mı? Aa, evet oturakmış.
Ben de şuraya. Nasıl da oturak.
Evet kanka, ne alacağız? Senin evin için alışverişe geldik buraya.
Kanka ne alayım ben? Şunu alayım mı? Al.
Tamam at şu fotoğrafı. Bak sinir oluyorum bak.
Ama güzel.
Hayır nesi güzel, başkasının fotoğrafı çalma ya.
Ya sadece alt tarafı bir fotoğraf ya. Hemen.
Hayır.
Hadi gel. Kutu alayım dur şuradan.
Gel kızım.
Geliyorum anne.
Şu kutuya koyayım.
Kucağına geleceğim.
Hı, bak o burada yastıklar varmış. Çok tatlılar, yastık alacağım.
Dur kanka, kutuya koyayım şunları. Ama büyük kutu. Şey, ben küçük kutu alayım mı? Neyse boşver, alayım ben.
Koy. Şimdi şurada dursun. Zaten onları sen şimdi evine götürmeyeceksin. Onlar paketlenecek, onlar götürecek.
Saat çok güzel. Bunu alayım mı?
Bilmem, takabilirsin. Aslında güzelmiş donatlar. Ama evine uymuyor ki o.
Odama takarım yani. Odam pembe nasıl olsa.
Tamam. Evet gel şimdi kanka, yastık alalım. Pardon acaba. Efendim. Ya, yani çekilebilir misiniz acaba? Hay Allah'ım ne garip bir şey <laughs> ya.
<laughs> Gel geçelim şuradan.
Şimdi evet.
Aa, yastıklar. Çok tatlılar.
Evet. Kızım sen hangisini istiyorsun? Her yeri bak bozma, sadece göster.
Anne ben şu çilekliyi sevdim.
Tamam dur ben alayım.
Aa, ben şu minik yastık.
Tamam. Bir tane de Leo'yu alalım. Şunu alalım ona da, o sever.
Bir tane de şunu alacağım.
Dur şimdi düzeltelim, kızacaklar sonra bize. <laughs> Tamam.
Şu yukarıdaki aa, bu şapka güzelmiş. Adam kafası.
Ne yapıyorsun ya bana? Ver şapkamı.
Oh neyse. Aa, yukarıdaki çiçek çok güzel. Verebilir misiniz?
Tabii ki de. Bu mu?
Evet.
Al.
Koy. <laughs> Şu yukarıdakiler de ne?
Evet. Onu aldım, bu çiçeği alamıyor musun sen?
Alamıyorum. Allah'ım ya. <laughs>
O kristalimiz 1000 dolardır.
Tamam. Ama niye alamıyorum?
Alma alma. Çünkü paranız yetmiyor.
Dur paramı şuraya bırakayım, alayım. Alamıyorum. Aldım tamam.
Kanka ne yapacaksın elması ya?
Evet, evet.
<gasps> Bu ışık çok güzelmiş.
Ay, o şekildeki ışığı mı alacaksın?
Anne. Anne.
<laughs>
Evet.
Kaka şeklinde ışık niye alıyorsun?
Banyoya. Sana ne? Git. Cezalısın.
Ya.
Evet. Tamam, biz alışverişimize devam edebiliriz.
Ben kutumu alayım mı? 2 dakika şunu koyayım.
Kutunun şunun içine koy işte.
Neyi?
Bu kutunun içine.
Koyulmuyor.
Bunlar mum mu?
Nereye? Dur kanka.
Biliyorsun ki ben muma şey yapamam. O kadar güzel ki. Tam kapa.
Mor var.
Evet, mora takıntılı.
<gasps> Pembe var. <gasps> Mor var.
Evet, ben o kadar abartmayacağım. Şu siyah çok güzelmiş. Ben sadece bunu alacağım.
Ama koymam lazım bunları.
Ben sadece bunu alacağım.
Mutlaka. Mutlaka bunları koyacağım.
Tamam kanka, abartma artık ya. Tamam artık ben kendi alışverişimi yapacağım.
Çok güzel. Aa, şurada hediye var.
Ne yapıyorsun kanka başkasının şeyine?
<laughs> Para. <laughs>
Evet, ben bir de şu işi alacağım Leo'ya.
Neredesin kanka? Nereye gittin?
Buraya gittim. Bu arada bir şey var, mükemmel bir şey. Bu ne, açılıyor mu?
Açılıyor. Niye açılmıyor?
Açılmıyormuş, istemem.
Bu ne?
Mum. <laughs>
Ama mor olması lazım bunun. Bu ne kötülüktür. Aa, tablo. Mor hem de. Mor alıyorum ben bunu. Bırak kutumu.
Hort?
Lan! Tablomu aldın. Bırak tablomu. Benim eşyalarıma dokunma. Vermem paranı ha.
Hort?
Git lan buradan. <laughs> Git. Git. Sen kimsin? Kovuyorum seni buradan. Git.
Ne yapıyorsunuz hanımefendi ya?
Ver şu şapkayı bana, çok güzel.
Hanımefendi! Güvenlik görevlisi! Gelin buraya.
Ver şapkamı ya.
Hey, ben polisim, ne yapıyorsun? Tutuklarım seni.
Şapka alıyorum. <laughs>
Bak çık çabuk buradan, çıkıyorsun. Otur buraya, cezalısın.
Sana ne?
Otur buraya, cezalısın.
Bu ne?
Ne yapıyorsunuz ya? Fotoğraf çekileceğim burada. Kafamı çektin. Ya çıkar mısınız burada?
Çıkamam hanımefendi.
Kanka her yeri birbirine kattın. Hadi şu ışığı da şunun içine koyalım. Tamam gidelim artık. Parayı ödeyelim.
Gitmeyelim.
Alın buyurun ev hanım. <laughs> Çok özür dileriz. Biz hemen gidiyoruz.
Allah bir de özür diliyorsun. Al şunu. Gidiyorum ben.
Ya kasayı ödeseydiniz. Allah ne yapıyorsunuz? <laughs> Niye parayı kafama atıyorsunuz? Şapkamda ne var benim ya? Hadi gidelim kanka şuradan artık.
Kapı çaldı. Biri geldi herhalde buraya.
Bilmiyorum. Kızım hadi gel.
Dur, bu kutuda benim eşyalarım var. Bunları buna koyayım.
Tamam dur, kapat şunu. Kapat, kapat.
Niye?
Bunu da bak bunun üstüne koy. Ha, hadi. Evet herkese. <laughs> Evet arkadaşlar görüşürüz. Bugünlük bu kadar, her yeri dağıttık. Bu çok kısa bir video oldu. <laughs> Ama artık maalesef.
Aa, kafam gözükmüyor.
Kanka ne yapıyorsun?
Kanka ne yapayım, önümü görmüyorum.
Evet arkadaşlar. Şu an oyun bizi attı. <laughs> Evet görüşürüz arkadaşlar.